Tacirler Mobile uygulamamızla cep telefonunuzla evinizden, iş yerinizden ve dilediğiniz her yerden pay senedi ve VİOP işlemlerinizi yapmak sadece 10 saniye. Tacirler Yatırım Mobile ile piyasalar parmağınızın ucunda. Aradığınız kaliteli hizmet ve tüm finansal ürünler için Tacirler Yatırım. Yatırım bize danışılır.
Herkese merhaba. Tacirler YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben araştırma ekibinden Oğuzhan Kaymak. Bu hafta da sizlere geçtiğimiz haftadan bu yana önemli sektörel ve şirket haberlerini aktarıyor olacağım. Tabii hani yayına başlamadan önce bir iki noktayı da hatırlatayım. Bizleri beğenip abone olmayı unutmayınız. Aşağıdaki açıklama kısmında bir linkimiz var. O link üzerinden de Tacirler Yatırım'da hesap açabilirsiniz, müşterimiz olabilirsiniz. Böylece bizim araştırma ekibi olarak günlük yayınladığımız raporlara müşteri temsilcileri ve yatırım uzmanlarımız vasıtasıyla daha hızlı, daha etkin ulaşabilirsiniz. Şimdi sunuma başlamadan önce bir hani geçtiğimiz haftadan bu yana neler yaşadık, ne önemli gelişmeler vardı buna bir bakalım. Şimdi geçen hafta birinci çeyrek 23 finansal sonuç açıklama yani bilanço dönemini tamamlamış olduk. Baktığımızda artık ikinci çeyrek bilanço dönemi Temmuz'un sonunda son haftasında bankalarla gelecek. Şimdi yani genel olarak birinci çeyrek bilanço performanslarına baktığımızda şirketlerin biraz daha yıllık ve çeyreksel bazda görece daha zayıf, geride kalan bilançolar gördük. Tabii güçlü olan şirketler de var birinci çeyrek özelinde. Bunları geçtiğimiz haftaki yayında da bahsettim. Bu hafta da hani üzerinden bakacağız. İkinci olarak biliyorsunuz ana gündemimiz bilanço döneminden sonra seçimdi. Bu pazar yani bu hafta sonu seçim oldu. Tabii ikinci tura kaldı. Şimdi 28 Mayıs'ta tekrardan bir oy süreci başlamış olacak. Şimdi ana gündem bu olduğu için bilanço fiyatlamalarının endeks geneline yayılmadığı bir dönemi de geride bırakmış oluyoruz. Şimdi baktığımızda endekse haftayı tabii pazartesi günü haftanın ilk işlem günü devre keserek açtı. Yaklaşık 4490 puandan haftalık açılış gerçekleştirdiğini gördük. Tabii gün içinde satış baskısının artmasıyla yaklaşık 4405 puan seviyelerine doğru geri çekilmeler gördük. Ama tabii burası endeksin 200 günlük hareketli ortalaması olduğu için buradan hani bu 4400'e doğru sarkmalarda tekrardan bir tepki alımları görüyoruz ve Bu desteğin çalıştığını görüyoruz. Şu an itibariyle o dünkü negatifliği de aşmış durumdayız. Baktığımızda endeks genelinde tekrardan bir pozitif seyir hakim olduğunu görüyoruz. Tabii özellikle bugün içinde konuşursak biraz daha özellikle bankalar ve holdingler kısmında baskının devam ettiği bir günde geçiriyoruz. Şimdi burada bizim 4500 puan seviyesi bizim ana takip noktamız. Endeks bu puan seviyesi üzerinde bir tutunma, günlük kapanış gerçekleştirdiği durumda bizler ilk olarak 4600-4680 direnç aralığını kısa vadede hedefliyor olacağız. Tabii gün içi sarkmalarda ve 4500'ün altında kapanışlarda ise bizim destek noktamız olarak 4440-4400 puan seviyesi ana destek olarak öne çıkıyor. Şimdi Can Bey, burada sunumu başlatabiliriz. Şimdi <clears throat> her hafta olduğu gibi menkul kıymet istatistikleriyle başlayalım. Baktığımızda yabancılar 5 Mayıs haftasında hem hisse senedi hem de tahvil piyasasında satıcılı tarafta yer aldığını gördük. Tabii yani geçtiğimiz hafta 44 milyon dolarlık bir nette hisse senedi çıkış, 70 milyon dolarlık da bir tahvilde nette satış yaptığını görüyoruz. Tabii yabancı yerleşiklerin satışları devam ediyor ama görece de hani bu satış hacminin, hızının azaldığını da görmüş olduk. Şimdi baktığımızda da yabancıların toplam hisse stoğu 22,5 milyar dolar. Devlet iç borçlanma stoğu ise yaklaşık 1,1 milyar dolar düzeyinde gerçekleşti. Şimdi önemli bir gelişme vardı. MSCI endeks değişimleri açıklandı. Biliyorsunuz bu hem global standart endeksinden oluşuyor hem de bir alt dediğimiz daha small cap, yani daha küçük montanlı şirketlerin dahil edildiği bir endeks. Baktığımızda bu değişimler 31 Mayıs itibariyle geçerli olacak. Türkiye MSCI Türkiye ana endeksine TOFAŞ, TOASO dahil edildi. Tabi bu endeksten çıkan olmadı. Şimdi bir alt endeksine baktığımızda ise small cap'te 7 şirket eklenirken bu endeksten bir Türk şirketinin çıkarıldığını görüyoruz. Ahgaz, Aksen, Borusan Boru, Cante, İmaş Makine, Kiler Holding, Margün Enerji Small Cap endeksine dahil edildi. Penta Teknolojisi ise bu endeksten çıkarıldı. Şimdi bu ne demek oluyor? 31 Mayıs'ta bu değişimler gerçekleşmiş olacak. Tabi bu tarihe doğru hisselerde bir fon girişleri olacaktır belli oranlarda. Bu da hisse performansında hareketlere neden olabilir. Şimdi Global MSCI endeksi bu son TOASO'nun eklenmesiyle neyden oluşuyor? BİMAŞ, Ereğli, Tüpraş, Şişe, Koç Holding, Türk Hava Yolları, Akbank, Froto, Turkcell, Sahol, Aselsan, İş Bankası, Hektaş, Yapı Kredi, Kozal, Pegasus ve TOASO'dan oluştuğunu görüyoruz.
Şimdi biliyorsunuz Avrupa'da bir <clears throat> enerji krizi baş göstermişti geçtiğimiz senede. Tabii burada o kriz sonrası enerji fiyatlarında, buna bağlı emtia fiyatlarında oldukça yukarı yönlü seyirler gördük. Ancak geçtiğimiz gün Avrupa'daki gaz fiyatı, yani doğal gaz fiyatı 1,5 yılın ardından en düşük seviyelerini test etti. 35 megawatt avro seviyelerine kadar bir gerileme söz konusu olduk. Kısaca o tarafta da bir enerji krizi bu mevsim sıcaklıklarında artmasıyla artık kalmadı diyebiliriz. Şimdi birçok şirket bilançolarını açıkladı. Bunların üzerinden kısaca geçelim. Pegasus'un sonuçlarını gördük. Baktığımızda 598 milyon TL'lik Pegasus bu çeyrekte bir net zarar açıkladı. Tabii operasyonel ve ciro yaratımı daha beklentiler paralelindeydi diyebiliriz. Yani kısaca baktığımızda bu beklentiler paralelindeki bilançodan sonra biraz geri çekilme gördük. Tabii 427 TL seviyeleri Pegasus için bizim takip noktamızı oluşturuyor. Bu seviyeler üzerinde bir günlük kapanışları takip ediyor olacağız. Şimdi şirket birinci çeyrek finansalların ardından yolcu istatistiklerini açıkladı Nisan ayına ilişkin. Burada da baktığımızda Nisan ayındaki yolcu sayısı %35 artışla yaklaşık 2.4 milyon kişiye ulaştığını görüyoruz. Benchmark, yani altın yılı, havacılığın altın yılı kabul ettiğimiz 2019 rakamına göre ise yaklaşık %2 gerisinde kaldı diyebiliriz. Şimdi Vestel'in sonuçlarını gördük. Baktığımızda da Vestel'de yaklaşık 64 milyon TL'lik bir net zarar söz konusu. Piyasa beklentisine hafif paralelinde geldi diyebiliriz. Bu çeyrek, yani geçtiğimiz senenin aynı çeyreğinde şirket 472 milyon TL net kar açıklarken bir önceki çeyrekte 102 milyon TL net zarar açıklamıştı. Kısaca toparlarsak Vestel'in bilançosu bu çeyrek özelinde biraz zayıf geldi diyebiliriz. Tabii bu bilanço sonrası oldukça geri çekildi. Hissenin bunun hisse fiyatına yansımasını da gördük. Yavaş yavaş artık dip seviyelerine oturdu diyebiliriz Vestel özelinde. Şimdi Halk Bankası'nın sonuçlarını gördük. Yaklaşık %6 beklentilerin üzerinde bir net karlılık geldi. Burada yaklaşık 4.3 milyar TL birinci çeyrek net karı söz konusu. Yıllık bazda %110 artarken çeyreksel bazda bankanın karı da %27 azalmış oldu.
Kısaca baktığımızda beklentilerin paralelinde bir performans gördük. Şimdi Selçuk Eczanı'nın sonuçlarını gördük. Birinci çeyrek 23'te şirket yaklaşık 1 milyar 78 milyon TL bir net karlılık açıkladı. Yıllık ve çeyreksel bazda baktığımızda artışlar yüksek. Operasyonel tarafa da baktığımızda keza benzer artışlar görüyoruz. Yani Selçuk Ecza özelinde de güçlü birinci çeyrek sonuçları gördük diyebilirim. Şimdi Bağfaş baktığımızda 160 milyon TL net zararıyla açıkladı. Şirket geçen yıl aynı dönemde 141 milyon TL net kar, bir önceki çeyrekte ise 586 milyon TL'lik bir net kar post etmişti, açıklamıştı. Kısaca baktığımızda Bağfaş özelinde bu dönem biraz hani maliyetlerin ve fiyatlamaların etkin olmadığını gördük. Operasyonel tarafta görece zayıf bir çeyrek geçirdi Bağfaş. Tabii son dönemdeki bu geri çekilmenin ardından da hızın, yani hisse geri çekilmedeki hızın da artık yavaşladığını görüyoruz. ODAŞ birinci çeyrek sonuçlarını 160 milyon TL net zararıyla açıkladı. Burada da baktığımızda şirket geçen yılın aynı döneminde net kar, bir önceki çeyrekte de net karlılıkla açıklamıştı. Burada da operasyonel tarafın ODAŞ özelinde birinci çeyrekte daha zayıf geçtiğini görüyoruz. Tabii bu bilanço bekleniyordu ODAŞ özelinde ve hani beklentiyle zaten hissede bir geri çekilme gördük. Ancak burada da hani geri çekilmenin hızının yavaşladığını takip ediyoruz. Sarkusyan baktığımızda 428 milyon TL'lik bir net kar ile sonuçlarını açıkladı. Burada da yıllık ve çeyreksel bazda artışları görüyoruz. Operasyonel tarafta da keza benzer ölçüde artışlar mevcut. Kısaca birinci çeyrek özelinde güçlü bir finansal performans gördük Sarkusyan'da. Şimdi Türk Hava Yolları baktığımızda yolcu istatistiklerini açıkladı. Nisan ayındaki 5 milyon olan toplam yolcu sayısı geçen yılın aynı dönemine göre %31 oranında artarak 6,5 milyona ulaşmış oldu. Ocak, Nisan o 4 aylık periyoda baktığımızda da 2022 yılında %33,6 oranında artarak yaklaşık 23,6 milyona ulaşmış oldu. Şimdi Nisan 2019'da da biz hani her havacılık şirketini kıyasladığımız için burada da Nisan ayında 2019'a göre %11'lik bir artış söz konusu. Tabii hani 2019 rakamlarını yakaladı. Yıllık bazda da güçlü artışlar Türk Hava Yolu özelinde devam ediyor diyebiliriz. Son dönemde biraz 130'ların altına sarkmıştı. Hani endeksteki o genel zayıflığın ardından, ancak bugün itibariyle tekrardan 130'lar üzerinde Türk Hava Yolları güçlü seyrini koruyor diyebiliriz. Şimdi İş Bankası birinci çeyrek sonuçlarını Yaklaşık piyasa beklentisinin %15 üzerinde 12 milyar 903 milyon TL net kar ile açıkladı. Baktığımızda da burada yıllık bazda net karını %53 arttırırken çeyreksel bazda da %45 azaldı diyebiliriz. Kısaca beklentilerin üzerinde, hafif üzerinde bir bilanço performansı gördük İş Bankası özelinde. Ancak son dönemde biliyorsunuz bankacılık sektörü özellikle geçtiğimiz hafta oldukça primlendi. Ancak haftaya negatif açıldığından dolayı, yani görece satış baskısıyla açıldı. Şimdi bakıyorum bu hafta bankacılık sektörü yaklaşık %15'lik bir geri çekilme gerçekleştirdi. Tabii o geçtiğimiz haftaki kazanımların bir nebze olsun verilmiş oldu. Buradaki hani baskı bittikçe oradaki fiyat hareketlerini takip ediyor olacağız. Bir diğer sonuçlarını açıklayan şirket de Vakıflar Bankası'ydı. Dün akşam geldi sonuçları. Burada da 4 milyar 503 milyon TL'lik bir net karlılık söz konusu. Yıllık bazda keza artış var. Çeyreksel bazda da diğer bankalarda olduğu gibi bir gerileme söz konusu. Şirket ayrıca dün bir sendikasyon kredisiyle kredi anlaşması sağladı. Burada da toplamda yurt dışından 825 milyon dolarlık bir kredi finansmanı sağlanmış olacak. Şimdi Ülker biraz piyasa beklentilerin tersine bir sonuç açıklayan şirkette. Burada da birinci çeyrekte 896 milyon TL'lik bir net karlılık gördük. Ülker özelinde piyasa beklentisi 436 milyon TL düzeyindeydi. Operasyonel tarafta da hani beklentiler üzerinde yıllık ve çeyreksel bazda artışla açıkladı şirket. Biliyorsunuz geçen senenin aynı döneminde 471 milyon TL bir net zarar söz konusuydu. Bir diğer Ülker üzerinde baktığım bilançoda öne çıkan kalem ise borçluluğun, yani net borcun bu çeyrekte biraz da iyileştiğini görüyoruz. Kısaca Ülker üzerinde birinci çeyrek finansal sonuçları güçlü geldi diyebiliriz. Şimdi Şok marketlerin sonuçlarını gördük. Burada da 399 milyon TL'lik bir net karlılık söz konusu. Baktığımızda net kar tarafı piyasa beklentisinin üzerinde gerçekleşti. Yıllık bazda gene artış varken çeyreksel bazda biraz azaldığını görüyoruz. Ancak operasyon, yani bilançoyu tam anlamıyla değerlendirdiğimizde operasyonel tarafın daha yani beklentiler paralelinde bir performans gördük diyebiliriz. Tabii geçtiğimiz senenin ana teması enflasyonist temaydı. Birinci çeyrek özelinde de perakende, gıda perakendelerin sonuçlarını görmüş olduk. Bimaş ve Şok biraz da Şok biraz beklentileri gerisinde kalırken Şok biraz beklentiler paralelinde, Migros ise özellikle online tarafının da katkısıyla beklentilerin üzerinde sonuç açıklamış oldu.
Şimdi Zorlu Enerji baktığımızda 1 milyar 578 milyon TL'lik bir net karla sonuçlarını açıkladı. Piyasa beklentisinden oldukça üzerinde farklılaştığını görüyoruz. Tabi burada tek seferlik yani gelir kalemleri de etkilediğini gördük. Baktığımızda şirket geçen yıl ve bu yıla göre karlılığını arttırdı. Tabi son dönemde şirket hisse performansında oldukça gerileme kaydetti artık. Hani bu bilanço sonrasıyla görece orada da kademeli hareketlilik başladığını görüyoruz. Şimdi Alarko Holding baktığımızda 1 milyar yaklaşık 1.8 milyar TL net kar ile açıklası piyasa beklentimizin hafif üzerinde gerçekleşti. Yıllık bazda şirket net karını %78 arttırdığını görüyoruz. Tabii son dönemde Alarko Holding'de de geri çekilmeler gerçekleştirdi. Ancak şu an biraz daha yavaş yavaş hani toparladığını, hisse performansını, hisse fiyatının tekrardan toparladığını görüyoruz Alarko Holding özelinde. Doğuş Otomotiv 3.9 milyar TL net kar ile açıkladı birinci çeyrek sonuçlarını baktığımızda piyasa beklentisinin üzerinde yıllık bazda ve çeyreksel bazda artışların olduğu bir çeyrek geçirdi. Operasyonel tarafta da toparlanmayı gördük. Kısaca Doğuş Otomotiv özelinde de birinci çeyrek sonuçları güçlü geldi diyebilirim. Turkcell'e bakıyorum. Turkcell'de de 2.8 milyar TL'lik bir net karlılık söz konusu. Operasyonel ve ciro yaratım tarafı daha beklentiler paralelinde gerçekleşti. Yıllık bazda da operasyonel tarafta artışlar, net kar tarafında da artışlar gördük. Kısaca daha beklentiler paralelinde bir bilanço performansı gördük diyebilirim Turkcell özelinde. Şimdi Emlak Konut baktığımızda birinci çeyrek sonuçlarını 925 milyon TL net kar ile açıkladı. Baktığımızda şirket yıllık bazda net karını %20 arttırırken bir önceki çeyreğe göre %3 azalmış oldu. Operasyonel tarafı da değerlendiriyorum. Kısaca hani baktığımızda güçlü sonuçlar Emlak Konut özelinde bu çeyrek gördük diyebilirim. Şimdi Hektaş'ın sonuçlarını gördük. Hektaş'ta 56 milyon TL'lik bir net kar ile sonuçlarını açıkladı. Piyasa beklentisinin gerisinde kalan bir net karlılık gördük. Operasyonel tarafta da keza yıllık bazda ve çeyreksel bazda toparlanmalar, artışlar var. Ancak net karın biraz baskılandığı bir dönem olduğunu görüyoruz. Biraz görece zayıf bir bilanço performansı gördük. Ancak bunun hani fiyatlamaya da bilanço sonrası fiyatta geri çekilmelere neden olduğunu da görmüş olduk. Şimdi Enka sonuçlarını 3.8 milyar TL net kar ile açıkladı. Şimdi baktığımızda da Şirket biraz hem operasyonel hem de net karlılık bazında biraz beklentilerin gerisinde kalan bir birinci çeyrek performansı göstermiş oldu. Alkim Kimya birinci çeyrek sonuçlarını 58 milyon TL net kar ile açıkladı. Burada da baktığımızda <clears throat> net karın yıllık bazda %50, çeyreksel bazda ise <clears throat> %51 oranında azalış kaydettiğini gördük. Görece zayıf bir birinci çeyrek gerçekleştirdiğini görüyoruz. Özellikle operasyonel giderlerin marjlar üzerinde baskı yarattığı bir dönem oldu Alkim özelinde. Ancak tabii ki bu bilanço sonrası fiyatta sert geri çekilmeler gördük. Doğan Holding'e bakıyorum. Doğan Holding'de 632 milyon TL net kar ile sonuçlarını açıkladı. Burada da piyasa beklentisinin biraz gerisinde bir net karlılık gördük. Ancak holdingler dediğim gibi geçtiğimiz haftadan bugüne biraz üzerlerinde halen de baskının devam ettiğini görüyoruz holdingler tarafında. Şimdi bilançoları bu şekilde bitirdik. Artık ikinci çeyrek bilançolarını bekliyor olacağız. Orada da piyasa beklentileri olgunlaştıkça biz analistlerin sizlerle tekrar paylaşıyor oluruz. Şirket spesifik haberlere baktığımızda Aselsan'da bir sözleşme alımı vardı. 197,5 milyon avro tutarında. Baktığımızda birinci çeyrekte şirketin toplam iş yükü 8,2 milyar dolar düzeyinde. Bu alımla birlikte toplam iş yükünün %3'üne kadar yeni bir iş alınmış oldu. Ayrıca şirket bugün yaklaşık 366 milyon TL ve yaklaşık 19 milyon dolar tutarında yeni bir sipariş sözleşmesi aldığını da vurgulamış oldu. Kısaca Aselsan özelinde de sözleşme alımlarının devam ettiğini görüyoruz. Şişecam'a baktığımızda geri alım programı vardı. Bu kapsamda alınan 17 milyon adet hissesini yaklaşık 35 TL fiyattan Efes Holding AŞ'ye satışını gerçekleştirdi. Baktığımızda Efes Holding AŞ'nin de Şişecam'daki sermayesindeki payı da %6,65'e ulaşırken Şişecam'ın kendi sermayesi içindeki payı da yaklaşık %1,38'e gerilemiş oldu. Şimdi baktığımızda şirketler geri alımlarını gerçekleştirirler ancak belli bir süre sınırları var. Bu süre sınırlarında makul gördükleri bir fiyattan bunu satışını blok şeklinde gerçekleştirebilir. Bu oldukça normal bir durumdur. Şimdi Alfa Soner Enerji baktığımızda 2023 yılına ilişkin beklentilerini paylaştı. Şirket 2023 yılında 7,5 milyar TL düzeyinde hasılat, 1.125 milyon TL, 1 milyar 125 milyon TL düzeyinde esas faaliyet karı, 1 milyar 250 milyon TL düzeyinde de net kar öngörmektedir. Kısaca 2022 yılının oldukça üzerinde bir şirketin öngörüsü paylaşılmış oldu şirket tarafından.
Şimdi Ereğli biliyorsunuz geri alım programı başlattı. Baktığımızda 30,49 TL fiyattan dün 3 milyon 280 bin adet hisse geri alımını gerçekleştirdi. Bu ikinci geri alım oluyor. Tabi baktığımızda da toplamda 10 milyon 780 bin adet payını geri almış oldu. Sermaye içindeki payı da %0,31'e yükselmiş oldu. Şimdi Yataş geri alım programını tamamlama kararı aldı. Mayıs 2022 yılında başlatmıştı şirket. Baktığımızda da yaklaşık 6 milyon adet hissesini ortalama 6,03 TL fiyattan geri satın aldı ve sermaye içindeki payı da %4'e ulaşmış oldu. Tabi yeni bir geri alım programı açıklanır mı bilmiyoruz. Ancak KAP'ta resmi bir yayınlama olduğunda bunu da sizlerle paylaşıyor oluruz. Etilen nafta fiyat makası bizim bu petrokimya üzerinde takip ettiğimiz bir karlılık metriği. Baktığımızda bu hafta %11'lik geri çekilme kaydederek 326 dolar ton seviyesine geriledi. Tabii bunu biraz daha hani Petkim özelinde bakıyoruz, değerlendiriyoruz. Bu spread'in yani ortalama tarihsel ortalaması olan 450 dolarlara ulaşması, tekrardan o yönlere doğru gitmesi Petkim için olumlu oluşturur operasyonel tarafı için. Ancak dediğim gibi şu an tarihi seviyelerin altında bir seyir söz konusu. Dün yani geçtiğimiz haftadan bu yana piyasada endeks genelinde volatilitenin yüksek olması nedeniyle birçok şirket geri alımlarına devam etti. Baktığımızda da Pasifik Gayrimenkul'ün, Medical Park'ın, Aydem'in, İmmeo'nun, Halk Bankası'nın, Lokman Hekim'in, Emlak Konut'un, Ulu'nun, Barma'nın, Cusa'nın, Kervan Gıda'nın, Koleksiyon Mobilya'nın, Kardemir'in, Kontrolmatik'in, Türk Hava Yolları'nın, Ereğli'nin, Kozal'ın geri alımlarına devam ettiğini görüyoruz. Can Bey, burada sunumu yavaştan sonlandırabiliriz. Şimdi geçtiğimiz hafta bilançoları bitirdik. Bu hafta baktığımızda endeks çok zayıf bir açılış gerçekleştirdi. Ancak bugün itibariyle tekrardan toparlanma olduğunu, pozitifliğin arttığını görüyoruz. 4500 üzerinde kalıcı olunması durumunda tutunmanın gerçekleşmesinde biz kısa vadede kısa vadede 4600 4680 direnç puan seviyelerini takip ediyor olacağız. Tabi 4500'ün altına sarkmalarda da 200 günlük hareketli ortalaması olan 4400 puan seviyelerin önemli bir destek olduğunu hatırlatalım. Bu destek seviyesine gün içi volatil seyirle yakınsamalar olduğunda tekrardan bu bölgeden alımların geldiğini hatırlatmış olalım. Benim de bu hafta aktaracaklarım önemli gelişmeler bunlar da. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Tacirler Mobile uygulamamızla cep telefonunuzla evinizden, iş yerinizden ve dilediğiniz her yerden pay senedi ve VİOP işlemlerinizi yapmak sadece 10 saniye. Tacirler Yatırım Mobile ile piyasalar parmağınızın ucunda. Aradığınız kaliteli hizmet ve tüm finansal ürünler için Tacirler Yatırım. Yatırım bize danışılır.